Bugün yeminle sıfırdan bir dünya açtım ve hedefim demir bloğunu speedrunlamak. Demir bloğunu hızlıca elde etmeye çalışacağım. Lan oğlum çok iyi seed. Oğlum tamam tamam. Bu seed mük. İnanılmaz ötesi iyi. Tamam çok iyi seed. Arkadaşım birazcık kayar mısın lütfen? Oğlum ne yapıyorsun? Yanımda birisi var da. Oğlum direkt bir tek taş kazma. Başka bir şey gerekmiyor. Lan oğlum. Hadi. Tamam. Şimdi taş kazma. Taş kazma. Taş kazma. Hadi lan.
Çekemez misin oğlum sen? Ha?
Hı?
Çekemez misin sen?
Oğlum arkadaşlar yanımda bir insan var da. Ne oldu?
Çekemez misin sen?
Yani oğlum dur, speedrun'dayız şu an.
Yukarıda da var.
Oğlum dur bir şunu da alalım.
Oğlum telefon çalıyor.
Oğlum dokuz tane gerek.
Alo, kimle görüşmek istiyorsunuz?
Hmm, arkadan da birisiyle görüşüyor ya çocuk.
Ben Hasan. Evet. Maalesef kredi kartınızdan Akbank çekemiyoruz.
Oğlum niye?
Görüşürüz.
Ya rastgele ya adam sırf ben video çekiyorum diye garip garip numaraları arıyor. Aramadım da. Hadi lan. Hay ben sizin yapacağınız işe. Oğlum Hasan seni unutmayacağım.
Niye?
Görürüz. Oğlum ben seni halledeceğim Hasan.
Taş kazma.
Oğlum ha, ocağa koymuştum. Hadi lan. Hadi lan.
Hadi lan.
Ya sırf videodayız diye.
Kalkan yapsana sen.
Dur dur. Videodayız.
Gece zombi gelince görürsün ne olduğunu. Demir demir faz
Mikrofonumuz açıkmış. Konuşma.
Eh?
Konuşma artık.
Eh?
Ya Hasan konuşmaz mısın?
Konuşurum.
Bak adını da verdim.
Demir fazla lazım olur.
Bu arkadaş da kanal açacak bu arada.
Oğlum atmasana lan. Hasan yapma. Oğlum hadi. Oğlum biz attık biz attık.
Baba.
Hadi hadi tamam tamam. Lan oğlum.
Telefon kırıldı. Aa.
Ha craftladım tamam. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de abone